Emeklilere bayram havası estirecek son dakika haberi, Cumhurbaşkanı Erdoğan dokuzda zam açıklaması geldi. İşte detaylar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan emekliye dev müjde sabah saatlerinde geldi. Bir süredir beklenen maaş zamları ile ilgili önemli gelişmeler var. Emekliler nihayet muradına eriyor. Çünkü emekli maaşlar değişiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, emekli zammı talimatını bizzat açıkladı. Peki emekliye ne kadar ara zam gelecek? Emekli maaşlarına ek zam ne zaman gelecek? İşte son dakika emekli zammı gelişmeleri. Emekli maaşlarına iki bin yirmi üç Temmuz ayı itibarıyla yapılan zam Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan enflasyon oranları ve refah payı ile belli oldu. Emeklilere verilen zam oranı beklentilerin aksine yüzde yirmi beşte kaldı. T B M M Genel Kurulu'nda kabul edilen zam oranları vatandaşın da tepkisini çekti. Son günlerde emekli maaşlarına ek zam için yoğun bir beklenti vardı. Sık sık arazi çağrısı yapan emeklilere güzel haber Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Emeklinin refah seviyesini yükseltecek ara zam için onay verildi. on altı milyon emekli sevinçten havalara uçacak çünkü maaşlar değişiyor. Peki emekli maaşları ne zaman güncellenecek? Emekliye ek zam ne zaman geliyor? Emekliye S E Y Y A N E N zam müjdesi geldi. Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılan yüzde yirmi beş zam on altı milyon emekli vatandaşın tepkisini çekti. Seçim öncesinde verilen vaatler tutulmazken emekliler daha yüksek bir zam istemeye başladı. Son dönemlerde emeklilerin seyyanen zam beklentileri giderek artar gel bir yandan enflasyonun yükselmesi bir yandan vergi artışları ile birlikte geçim sıkıntısı çekmeye başlayan vatandaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan çözüm bekliyor. Emekli maaş zammı ile ilgili yeni gelişmelerde her geçen dakika yayınlanmaya devam ediyor. Uzun süreden beri konuşulan emekliye seyyanen zam müjdesi geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan emekli zammı ile ilgili geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimat verdiğini ve çalışmaların başladığını söylemişti. Emekliye yüzde seksen S E Y Y A N E N zam beklentisi. Emekli maaşlarına zam konusu yavaş yavaş kulislerde de konuşulmaya başlandı. Özellikle geçtiğimiz günlerde yapılan kabine toplantısı öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamaların ardından zam oranları da dinlendiriliyor. Uzmanlara göre emekli maaşlarına yapılacak seyyanen zam dört bin T L civarında olacak. Ayrıca bu defa en düşük emekli maaşına da düzenleme yapılacak. Sosyal güvenlik uzmanları, en düşük emekli maaşının Ekim ayından itibaren on bin T L'ye yükseleceğini tahmin ediyor. Emekliye seyyanen zam düzenlemesi Ekim ayında olacak. Çünkü T B M M hala tatilde ve yeni yasama dönemi de Ekim'de başlayacak. Emeklilerin bekleyişi devam ediyor. Fakat emekliler, Ekim ayına kalmadan düzenlemenin hayata geçmesini bekliyor. Özellikle son K D V ve Ö T V artışları ile iğneden ipliğe gelen zamlar emekliyi isyan edecek noktaya getirdi. O sebeple de emekli maaşlarına yapılacak olan zam düzenlemesi için T B M M'nin olağanüstü toplantıya çağrılması isteniyor.